Çap denemelerinden güzel bir soru. Bir fizik öğretmeni kendi tasarladığı basit sarkacın küçük açısal genlikli salınımları zamanı gösteren bir duvar saatine dönüşüyor. Şimdi küçük açısal genlikli salınımlarını zamanı gösteren bir duvar saatine dönüştürmüş. Tamam. Fiziksel özellikleri değiştirmeden sarkaç kolunu biraz kısaltmış. Önemli bir nokta. Sarkaç kolunu biraz kısaltıyor. Böyle de öncüller var. Şimdi bunun sarkacın periyodu nasıl bulunuyordu? 2 pi L Tolga denklemiyle bulunuyordu. Şimdi G değişmedi zaten. L'yi ne yaptık? Kısalttık. T'yi ne yaptık? Azalttık. Frekans ne oldu o zaman? Arttı. Frekans artar, doğru. Frekans arttığı için saat geri kalmaz. Çok hızlı bir şekilde gidip gidip böyle gidip geleceği için süresi azalıyor. Saat yani ileri kalıyor. Biraz kötü bir cümle oldu, neyse. Sarkacın denge konumundaki hızı değişmez. Şimdi hızı nasıl buluyorduk? Omega çarpı R. Burada da genlik, buradaki R. Yani bir cismin denge noktasına uzaklaşabileceği maksimum miktar. Mesela burada uzaklaşmıyorsun. Şurası kadar olmuş oluyor. Şimdi V'yi de şöyle 2 pi f diye açayım. 2 pi f r diye açayım. <coughs> Şu ikili pi sabit zaten. <coughs> Şimdi frekans ne oluyor demiştik? Artıyor demiştik. Yarıçap azalıyor demiştik. Şimdi kim daha çok azalıyor? Kim daha çok artıyor? Şimdi şunu şöyle görebiliriz. İki farklı yolla görebiliriz aslında. Şöyle bir sarkaç çizeyim ben. Şöyle. Şöyle bir yerde olsun. Şu da şöyle. Şu da şöyle. Şimdi bu ilk durum olsun, tamam mı? Bu ilk. İlk durumda bu kadar yol alıyor. Tamam, bu kadar yol alıyor. Bu kadar yol alıyor. Ve bunu uzun bir süre içerisinde yapıyordu. Yani şuradan h kadar yükseklik oluyor değil mi? Şöyle açıklayayım ya. Burası sıfır şu an değil mi? Sağ ve sol uç noktalarda hızı sıfır oluyor zaten. İvme en büyük değerini alıyordu. Onları da hatırlatayım. Burada hız ne? Sıfır. Sıfırdı ilk hız. MGH kadar enerji kazandı. MGH eşittir 1 bölü 2 M V kare oldu değil mi? V kare oldu. Şimdi boyunu kısalttık biz bu sarkacın. Tamam, bu kalsın. Bu kalsın. Şöyle diyeyim. Şuraya sileyim. Normalde şöyle ispatlamayacaktım ama ispatlamış olayım. Şimdi şöyle bir sarkaç olsun bir de.
Biraz daha boyu kısa bir çizeyim değil mi? Doğru. Şöyle biraz daha boyu kısa olsun. Şöyle olsun. Şöyle de bir sarkaç olmuş olsun. Şimdi burası ne kadar? Şimdi şöyle olması lazım. Bu H'tan daha küçük bir miktar olması lazım. Neden? Çünkü düşün yani şurası var. Böyle bir sarkaç var. Bir de böyle bir sarkaç var. Şöyle yol alıyor. Şuradan H kadar yükseklik olsa şu olduğu için daha az bir H yüksekliği olur değil mi? Daha az bir H yüksekliği olduğu için 1 bölü 2 mv kare dediğimizde hız buradan ne olmuş oluyor? H azaldığı için hız ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. Bunu da oradan yorumlamış olalım. Hızı değişmez diyor. Yalan. Şu birinci öncül çok düşürücü. Neden? Çünkü V yazacaksın sen. 2 pi F R'yi yazacaksın. Frekans arttı. R azaldı. Aa, değişmedi dedin. Patladın. Enerji korunumunu yazmak burada mantıklıydı. Böyle güzel bir soruydu. Neden çektim bu videoyu? Birinci öncül çok eleyiciydi. Frekans zaten artar, saat geri kalır, onun yanlış olduğunu görebiliyoruz ama denge konumundaki hızı değişir. Ne dememiz lazım? Azalır dememiz lazım. Biraz da mantık ya. Biraz aslında fizik mantık. Neden? Çünkü yani şuradaki kocaman bir cisim hayal et. Yani şöyle bir cisim hayal et. Tamam, böyle kocaman bir şey. Böyle gidiyor hızla geliyor. Gidiyor geliyor. Yani bunun şeyini düşün. Bir de şöyle bir Google saat var mesela. Şöyle bir şey. Şöyle gidip geliyor. Bununla bunun hızı hiç aynı olabilir mi? Biraz mantık yani. Yani hayır, bunu işlem yapacaksın yine. Ama biraz mantık yürüterek de bu işlemin yani hızı değişmez deyip bir an düşüneceksin yani bunu. Kendine bir örnek vereceksin. Yanlış olduğunu ispat edeceksin. Sonra ispat edeceksin bunu. Öyle emin olacaksın yani. Başka türlü yok.